Bugüne gelen süreci ilmek ilmek ördük hep beraber üniversitelerimizden, kampüslerimizden, liselerimizden tartışarak, fikirlerimizi en olgun haline getirerek ve süzerek bu kurultayı gerçekleştirdik. Burada yapılan konuşmalardan da çok ders çıkardık. Sayın Genel Başkan'ın konuşmalarından ve e, soru cevap kısmında verdiği cevaplardan da çok beslendik ve en nihayetinde bu e, bir aylık süre boyunca ördüğümüz kurultayımızın e, yaptığımız Gençlik Geleceğe Nasıl Bakıyor araştırmasının sonuçlarından bir kurultay sonuç bildirgesi, e, biraz da kurultayımızın kapanışı diyebiliriz buna, oluşturduk. Ben e, sizlerle onu paylaşmak istiyorum esas olarak. Ama tabii bugünün e, daha özel bir anlamı var. Bugün sadece bir aylık bir çalışmanın sonucunda burada toplanmadık. Biz aslında önümüzdeki belki de beş yılı, on yılı aydınlatacak, Türk gençliğinin Türkiye ekonomisine dair bakış açısını geliştirecek ve bir yol haritasını çizecek, Türkiye ekonomisinde e, önemli bir devrime yol açacak fikirleri burada tartıştık. Sizlerle o değerli fikirlerin bir toplamını paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle ufkumuzda her alanda üreten, sadakaları değil bereketi ve bolluğu, zenginlikleri ve refah paylaşacağımız bir Türkiye var. Türk gençliğinin mutlulukla çalışacağı, ter dökeceği, emek vereceği, üreten Türkiye'yi inşa edeceği ve şahlandıracağı günler yakındır. Türkiye'miz kırk yıldır borçlanarak, üretimden koparak, plansız, programsız politikalarla paslandı, yaşlandı ama şimdi Türkiye üretimle gençleşecek. İşte Çalışan Gençlik Üreten Türkiye Kurultayı'nın anlamı, sırrı burada saklıdır. Çünkü Türk gençliği çalışmak ve üretmek için bir adım öne çıkıyor. Geçmiş kırk yılın borçlanma ekonomisi çürürken Türkiye'nin önümüzdeki kırk yılını üreterek sigortalayacak bir gençlik ayağa kalkıyor. Ülkemizin önündeki zorlukları görüyoruz. Zorluklardan korkmuyoruz. Zorluklar bizden korksun. Ve zorluklardan kaçmıyoruz. Zorlukları yenmede devletimizin ve milletimizin emrindeyiz. Ülkemizi çok seviyoruz. Ülkemizde çalışmak ve ülkemizde üretmek istiyoruz.
Ülkemize ve milletimize hizmet etmek istiyoruz. Bu yüzden iş istiyoruz. İş istiyoruz ve o işi alacağız. Bir ülkenin gençliği en büyük üstünlüğüdür. Nitelikli iş gücü olarak pergelimizle ve cetvelimizle çalışmaya da hazırız. Torna tezgahında çalışmaya da hazırız. Elimize kazmaları, kürekleri alarak da çalışmaya hazırız. Türk gençliği olarak devletimizin ve milletimizin refahı için çalışacağız. Gençlik çalışacak ve Türkiye kazanacak. Üretmek istiyoruz. Bugünün milyonlarca işsiz genci yarının üreticileridir. Türkiye'nin kahramanları hayal satanlar değil, üretenlerdir. Gençlik icatçıdır. Gençlik enerji doludur. Gençlik güçlüdür. Güçlüyüz. Bu üstünlüklerimizle üreten Türkiye'nin meşalesiyiz. Yeter ki bizlere istihdam alanı sağlansın. Yeter ki gençliğe daha çok iş alanı açılsın. Fabrikaya koşarız, tarlaya koşarız, tezgaha, laboratuvara koşarız. Bizler vatanımız için üretmeye hazırız, vatanımız için üretime adanmaya hazırız. Yatırım ve istihdam istiyoruz. Türkiye ekonomisinin kurtuluşu tasarruf, yatırım, istihdam ve üretimdedir. Türk gençliğinin önünü açacak yatırımlar istiyoruz. O yatırımlarla sağ-, sağlanacak tüm işlere talibiz. Ekmek teknelerine, yeni fabrikalara, ekilecek tarlalar, tarlalara verim getirmeye hazırız. Yeteneklerimizi keşfetmek istiyoruz. Anadolu ve Trakya'mızın bereketli toprakları, erdemli, yetenekli insan pınarıdır. Üretimden koparılan Türkiye, insan kaynağının zenginliğini de toprağa gömdü. Büyük üstünlük, büyük üstünlüklerimizi yeniden keşfedecek, erkenden keşfedecek ve üretime, bilime, sanata, spora ve kültüre kazandıracağız. Parasız eğitim istiyoruz. Eğitim ve öğretimin her aşamasında parasız olması gerektiğini düşünüyoruz. Eğitim ve öğretimin her aşamada parasız olması bizleri ateşleyecek, çalışkanlığımızı, üretkenliğimizi arttıracak. Zeki, çevik ve ahlaklı gençlik için anaokulundan üniversite sonuna kadar parasız eğitim, kültür ve spor hizmeti istiyoruz.
Sırtımızdaki K Y K borçlarından kurtulmak istiyoruz. Hayata borç yüküyle atılmak istemiyoruz. Katlanan borçlara ve faizlere çalışmak istemiyoruz. K Y K borçları derhal kaldırılsın diyoruz. Gençlik faizle çalışmasın. Üretim süreçlerine gönül rahatlığıyla koşabilelim. Uyuşturucuya geçit vermeyeceğiz. Biz Türk gençliğiyiz. Küresel efendiler bizi uyuşturucu bataklığına sürükleyemez. Uyuşturucuyla bizi üretimden ve hayattan koparmalarına izin vermeyeceğiz. Uyuşturucunun her türlüsünü yürekli annelerimizle ve devlet ve millet seferberliğiyle bitireceğiz. Tehditlerden korkmuyoruz. Vatanımıza yönelik tehditlerden, emperyalist saldırılardan korkmuyoruz. Doğu Akdeniz'de namlularını Türkiye'ye çevirenler Türk ordusundan ve Türk gençliğinden korksunlar. Tam bağımsız ve üreten Türkiye'ye giden yolun dikensiz olmadığını biliyoruz. Sırtımızı Türkiye'nin iki yüz yıllık devrim mirasına, imparatorluklar birikimine yaslıyoruz. İkinci İstiklal Savaşı'mızda ve Ekonomik Kurtuluş Savaşı'nda gençlik en ön cephededir. Yükselen Asya uygarlığının öncüsüyüz. Yeni bir dünya kuruluyor. Dünyamız gençleşiyor. İnsancıllık, kamuculuk, üretim ve bütün insanlık değerlerinin bayrağı Asya'dan yükseliyor. Asyalı Türk milletinin gençliği olarak yozlaşan, bireycileşen, topluma yabancılaşan, çürüyen ve çöken Atlantik'e meydan okuyoruz. Gözlerimiz ufuklarda, alnımız açık, başımız dik. Gözlerimizin içi gülüyor. Biz geliyoruz. Yüreğimizde çalışma aşkıyla geliyoruz. Üreten Türkiye'nin heyecanıyla koşuyoruz. Umutluyuz, kararlıyız ve iyimseriz. Karamsarlığa teslim olmuyoruz. Önümüzdeki aydınlık yarınları görüyoruz. Coşkuluyuz. Çalışma arzusu, üretme aşkıyla emeğimizi vatanımıza vermeye hazırız.
Nasıl ki Ergenekon'dan demirci önderliğinde dağları eriterek çıktıysak, o dağları, o demirden dağları yararak çıktıysak şimdi de zorlukları aşacağız. Yeni bir Ergenekon destanını biz yazacağız. Üreten Türkiye destanı geliyor. Üreten Türkiye'nin ateşi, umudu ve geleceği biziz. Atatürk gençliği görev başında, çalışan gençlik, üreten Türkiye için görev başına. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunarım. Teşekkürler.